Asla Bolşevik olmayacağız. Ankara'nın Şubat ayında oldukça soğuk ve karlı bir geceydi. Ankara Kulübü'nde bir balo tertip edilmişti. O zamanın bütün mümtaz simaları oradaydılar. Saat henüz on ikiye gelmemişti. Herkesin kalbinde ani bir heyecan uyandıran bir haber baloya yayıldı. Gazi Paşa baloya geliyorlar. Rus sefarethanesinde demişler. Oradan baloya geliyorlar. O zamanki Rus sefiri de baloya gelmişti. Bir aralık sefir salonun ortasına doğru ilerlemekte olan Gazi'ye yaklaşarak Fransızca, "Ekselans, sizi çok seviyorum. Hürmetim sonsuzdur. Çünkü müşterek bir gaye uğrunda varlığını kurtarmaya çalışan milletleriz. Türkiye'nin en büyük halaskarı ve banisi olan sizi müsaade ederseniz bir kere öpmek şerefini kazanabilir miyim?" Atatürk evvela gülerek elini uzattı. Sonra o elçiyi öptü. Büyük ve kıymetli atamız bu çeşitli eğlence yerlerinde dahi memleketin menfaat ve siyasetini göz önünden bir an olsun uzak tutmazdı. Onun için bütün yabancı gazete muhabirlerinin huzurunda şu cümlelerle sefirin sözlerini cevaplandırdı. Ekselans, gösterdiğiniz sevgi hareketinden ve sözlerinizden çok mütehassıs oldum. Teşekkür ederim. Bu iki millet ilelebet dost kalmalıdır. Yalnız şuna dikkat ediniz. Her zaman dost olmak arzumuza rağmen asla Bolşevik olmayacağız.